Arkadaşlar, bugün sizlerle bu oyunu oynuyoruz. Hadi. Aa, ben de kılıç. Arkadaşlar, kanalıma abone ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Açarsanız da sevinirim. Yok yokmuş. Tamam, başlayalım. Neredesin? Yakaladım. Öl. <laughs> Bayılttım. Orada var. Orada var. Orada var. Orada var. Seni bayıltacağım. Arkadaşlar, bayılttım onu. Bayılttım, canlandı. Siyah siyah. Siyah. Arkadaşlar, nerede lan bu? Aa. Seni. Tamam.
Evet arkadaşlar. Görüyorsanız söyleyin bana. Oo, bu kadar kişi. Bu kadar kişi öldürmüşüm. Hadi arkadaşlar, kırmızı dokunmama. Hemen hemen. Arkadaşlar hadi, aa, bu oldu. Tamam. Bunu yakalamıştım ben. Şimdi ha dur. Ha dur. Hangi? Bıç. Arkadaşlar, videomu kanalıma abone, kanalımı unutursanız kanalıma abone ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Açarsanız da bir sayınız olsun. Bir sayınız olsun, bir de eksi 12'niz olsun. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz.